Nazlı hocam, çok merak ediyoruz bir şeyi. Ne o? Hocam sizin şu kolyeniz imitasyon mu? İmitasyon yani taklit. Sevgili arkadaşlar, kelimemiz imitasyon. Kelimemiz imitasyon. Bak, imitasyon falan değil. İmitasyon. İmitasyon ne demektir? İmitasyon taklit demektir. Taklit. Bak içinde i var. İmitasyonda da i var. Sakın başına başka bir harf falan getirme. Kelimemiz imitasyon. Yani bunlar gerçek değil. Bunlar taklit. Taklit. Yani imitasyon. Yazılışına dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, kolyem imitasyon değil. Kolyem aile yadigarı. Yadigar. Yadigar peki nasıl yazılıyor? Ona da dikkat edin. Yadigar yazarken de A'nın üzerine ne yapacaksın? Düzeltme işareti getireceksin. Bir olayı, bir kişiyi hatırlatan nesnelere ne diyoruz biz? Yadigar diyoruz. Yadigar nasıl yazılır? A'nın üzerine düzeltme işareti getirilerek yazılır. İkisi de karşınıza çıkar. Öğrenin ve takipte kalın. Görüşürüz.